Bırak beni. Bırak beni. Soldakine sen atla, sağdakine ben.
Soldakine Martinez indi de. Ben karşıdakine atlayacağım.
Hepinize merhaba kankalarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz kankalarım. Bugün e, yine Sinan abiyle birlikte Erangel'da harika bir maç yaptık kankalarım. Erangel'da bugün müthiş bir winimiz oldu. Sizlere videosunu paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenen arkadaşlar lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmasınlar.
Takılı kaldım.
Ayrıca akşamları canlı yayınlarıma da beklerim canlarım, sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. Bu video on bir buçuk dakikaya sürdü yaklaşık.
Yarram takılıyor ya.
Sizin beğenmeniz bir saniye. Lütfen izleyen arkadaşlardan birer tane like ve abone olmalarını rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum.
Şey mortarı var mı?
Videonun sonunda görüşmek üzere.
Mortar aslında
Allah'a emanet olun. Kendinize çok cici bakın canlarım.
Şey ya, bot ya.
Bye bye.
Botlar kadar önemli değil ama.
zincir var da.
Bana karı lazım. Gözlerimden uyku akıyor resmen ha.
Allah Allah.
Allah çok felaket sulanıyor gözler. Düşün yani. O kadar. Allah karı bakıyorum, M yirmi dördü buldum şimdi. Çok iyi oldu.
Uç yok bana da. Bir tanesine denk geldi. Adam kornaya basıyor abi, gel gel.
Geliyorum şu holoyu alayım da. Köpeş. Yarrağımı sabotaj
Eyvah.
etmedim mi? Sabotaj yarrağın. Hiçbir şey bırakmadım. <laughs> Yelek var. Üç yelek var. Adam getirir bizi.
Groza.
Yani araba sesi duyuyorum ama.
Ben de ayak sesi duyuyorum.
Tepedeler. Ben susturucu bulamadım ya.
Bana otomatik susturucusu lazım ya. Groza'ya başkası olmuyor.
Yok.
Yani başka şimdi oluyor mu? Diğer aparatlar eğer oluyorsa onlardan da olur da. Ben sadece susturucu oluyor diye biliyorum. Uzatılmış şarjör vardı M yirmi dört için, aldın mı?
Lazım değil. Aldım.
Ne oldu? Sen mi attın?
Ee, kör oldu mu?
Ya.
Alana gidiyorsunuz. Niye söylemiyorsunuz amına? Ben de salak gibi buraya bakıyorum hala.
Dikkat et yürüdüğün yola.
Ne bomba mı var?
<laughs>
Ağzına Bizimkine mi basıyor?
Bizim adam var. Bizim adama basıyorlar sana abi.
Gidelim biz de basalım.
Araba sesi de var aşağıdan.
Adam. Başkası da gidiyor. Alana gidiyor. Alana doğru gidiyor. Pezevenk.
Aklım gitti be. Keşke arabayla gitseydik ya. Aa, önümüzde adamlar, önümüzde. Birine çok güzel vurdum. Tamam, bayıldı birisi. Daha var, daha var.
Temiz.
Tamam. İyi, bir öldürme bir asist vardı.
Hepsinin kafasından vurdum.
Susturucu varsa ne olur bırak. <laughs>
Baktım öyle gidiyorlar ki var ya. Adamı gördüm şu tepede.
Önümüzde dumanı tutan bir araba var.
Tam yukarıda adam. Adam yukarıya doğru kaçmış. İşaretimdeydi yani.
Yine alan bize inat gidiyor da.
Aşağıya kaymış pezevenk.
Bence burası çok güzel abi ya.
Kalacağız burada ya. Buraya gelecek.
Adam yere yatmış.
Nerede marklayın?
İndirdiniz mi?
Ben adamı göremiyorum nerede olduğunu. Ha, sarı markta. İki kişi var bizden hariç. Orada mı hepneler?
Evet, tekrardan merhaba kankalarım.
Ha, yedi sağlam.
Buraya kadar izleyen arkadaşlardan çok çok teşekkür ediyorum. Çok ufak bir ricam var. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın kankalarım. Yarın tekrar görüşmek üzere. İnşallah sağlıkla kalın. Sizleri çok seviyorum.
Aşağıda.
Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.
Kalmadı.